Hepinize merhabalar, ben Ömer Şimşek, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün PES 2022'nin demosu çıktı. Onu inceleyeceğiz, onu yorumlayacağız. Bakalım neler olmuş. Bundan iki video önce PES 2022 ile alakalı bir video yapmıştım ve yine PES 2022 videosu geliyor. O videoda çıktığında böyle yani sızdırılmış bir görüntü olabileceğini falan söylemiştim. Onu incelemiştik. Bugün gerçekten PES 2022 inceliyoruz. Dün akşam değil, bir gün önce falan demosu çıktı oyunun. Demo da değil, böyle tam olarak sunucuların denedikleri böyle online bir ağ geliştirdiler. Oyunculara PlayStation 5'te hizmete açtılar. Ben de bugün gameplay ile ilgili bir video izleyeceğim. Size yorumlayacağım. Oynanışı nasıl olmuş, grafikler nasıl olmuş falan diye birkaç dakika izlemiştim ben Sesegel kanalından, Hasan Mustan'dan. Siz de bugün benimle birlikte izleyebilirsiniz. Siz de yorumlarda tartışmayı unutmayın ve videoya geçmeden önce kanala like atmayı, videoya like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve iki önceki PES videomu da izlemek için şuraya falan bir yere kartlarda eklerim. Kartlardan gidip o videoyu da izleyebiliyorsunuz. Şimdi fazla uzatmadan lafı videoya geçelim. Vallahi heyecanlıyım. Bakalım PES 2022 nasıl olmuş. Tam böyle doğrusun detaylı bir şekilde incelemedim. Sizinle birlikte inceleyeceğim. Başladık. Stat güzel. Bu her PES'te olan bir şey. Ben böyle bir şey gördüm. Forma ekranı falan değişmiş. Sahayı suluyorlar. Bak burası güzel olmuş mesela. Forma seçim ekranında bir değişiklik getirmişler yıllar sonra. Ronaldo, Lewandowski tabi şu an şeyde ne denir ona? Demo bile değil. Demodan da önce şu anda oyunda birçok hata vardır. Burada göreceğimiz hataların birçoğu oyun çıktığında düzeltilecektir. Ama yani o yüzden takımlar falan şu anda bayağı bir eksik arkadaşlar oyunda. Ama bence burası bayağı bir başarılı gözüküyor. Şu benim dikkatimi çekti. Şu an 2020'de 2021'de falan var mı bilmiyorum. Oyuncular ısınırken üzerlerinde ceketler var. Bunu ben hatırlamıyorum 2020 ya da 2021'de olduğunu. Yanlış hatırlıyorsam yani varsa yorumlarda siz de yazabilirsiniz ama çok güzel bir detay. Bakın Bayern Münih ısınıyor burada. Burada Juventus ısınıyor galiba. Güzel yani, üzerlerinde şey falan var. Montları var, ceketleri var. Güzel yani. Eşofman üstü ceketlerin olması güzel bir detay olmuş. Yanda kenarda mesela kadrolar gözüküyor oyun başlarken. Yedekler yazıyor. Sonra böyle bir ekran geliyor. Burada da şey yapıyorsunuz galiba. Bu online bu arada. MyClub gibi bir şey. Demo yani, demosu online. Aslında var ya, belki de demosunu online olarak çıkartan ilk oyun bile olabilir. Burada kadro seçim ekranı falan var. Buraya geçiyorum. Yani şuradaki görüntüye alışığız zaten. Bu klasik PES'in maça giriş ekranıdır. Burada çok böyle uç seviyede bir grafik görmüyorum ben. Güzel yani PES'ten beklediğimiz. Buradaki ekran beni biraz şaşırttı. Yani 2021 ve 2020'ye çok benziyor. Oyun motorunu değiştirdiler. Unreal Engine 5'e geçtiler. Ama yine de 2020 ya da 2021'e, daha önceki oyunlara 18-19'a falan bayağı bir benziyor grafik açısından oyun.
Kamerası farklı, kamerası hareketli, canlı maç izliyormuş gibi, öyle bir özellik gibi. Böyle pas verdikçe işte oyuncunun uzaklığına, yakınlığına göre işte kamera uzaklaşıyor, zoom giriyor falan. Farklı. Şut barı falan aynı. Şu oyuncuların etrafındaki halkalar hep çıkacaksa o kötü olmuş. Burada biraz daha manuelleştirmişler. Oyuncu golü kaçırdıktan sonra falan galiba siz hareket ettirebiliyorsunuz. Öyle bir şey yaptılarsa da güzel olmuş. Ve bir de şeyler gelmiş oyuna. Pres özelliğini değiştirmişler. Eskiden takım presi yaptığınızda direkt topa gidiyorlardı. FIFA'daki gibi şut tuşuna basmanız gerekiyor pres yapmak için arkadaşlar oyunda bu sene FIFA PES'te. Biraz oynanışını FIFA'ya benzetmeye çalışmış. Güzel. Bak bu mesela bence güzel bir ayrıntı. Çünkü PES'te böyle oyuncu size yakınsa kim hangi oyuncu olursa olsun defans izin vermiyordu. Lewandowski orada kısa alanda birkaç kişiden topu kurtardı. Güçlü bir oyuncu çünkü. Güzel, güzel bir gol oldu. Burada gol sevinç ekranı bence çok güzel. Çok başarılı yapmışlar burayı. Ama ben bilmiyorum. Belki yani bu oyunun daha dediğim gibi demosu bile değil. Demodan önce olduğu için daha fazla belki geliştirebilirler ki geliştireceklerdir. Oyun çıkana kadar, oyun Eylül Ekim gibi çıkacağını düşünürsek. Grafikler güzel. Ama oyun motorunu değiştirdi bu oyun. İşte bir yıl oyun çıkarmadı. Güncelleme getirdi 2020'nin üzerine 2021 güncellemesi getirdi. Bu grafikler o kadar bekletmeye zayıf kalır. Grafikler kötü değil, güzel ama beklentileri karşılamaz. Çimler falan çok yapay duruyor çünkü. Bak oyuncu yüzlerine hiçbir şey diyemem. Böyle maç içindeyken, işte maçı oynarken gerçek böyle televizyondan bir maç izliyormuş gibi gözüküyor. Buna bir şey diyemem abi. Çimenler pastel boya ya. Ondan sonra şeyler biraz bana farklı geldi. Animasyonlar çok kötü. Ama onları daha eklememişlerdir. Oyun şu anda çok taze. Eklenecektir. Onlar basit işler. Yıllardır adamlar oyun çıkartıyor. Animasyonu eklerler. Bir de sıfırdan oyun yaptıkları için yepyeni bir oyun motoruyla yepyeni her şeye en baştan başlıyorlar. O yüzden animasyonlarda gecikme kalmıştır. Burada penaltı mı oldu? Penaltıda itirazlar falan, bunlar klasik PES animasyonları. Her PES'ti belki 2011'den beri, 2010'dan beri oluyor. Yapay zeka geldiğinden beri. 2014'te mi gelmişti yapay zeka ilk PES'e? 2014'te gelmişti aynen, yapay zekayı ilk PES'e 2014'te eklemişler. 2013 PES'te mesela yapay zeka yok. Herkes onu oynuyor şu an hala ama. Ha, penaltı değil. Adamın içi onlar düzeltilir, düzeltilir. Lewandowski ya şurada duruşu falan çok gerçekçi de. Ya şu çok kötü, kola bakar mısınız sağ koluna?
Güzel. Frikikler falan güzel ya. Animasyonlarda bir problem var. Onlar da halledilir. Grafikler dediğim gibi güzel ama yetmez bence. Bir yıl oyun çıkarmadı çünkü. Bakın şu an mesela PES 2021'de sıfırdan bir oyun yapıp 2022'de sıfırdan bir oyun yapıp bu grafiklerle çıkarsaydı hiç kimse laf etmezdi. Ama Konami dedi ki biz bu sene 2021'de oyun çıkartmayacağız, 2022'ye çalışıyoruz dediler. Bu oyun PES 2022 ise çok zayıf. Çünkü çok büyük beklentiyi yükselttiler. Aa bak bu güzel. Top taca çıktı. Tacı almaya giderken fırlattılar topu, daha sağdayken falan aldı. Güzel. Hızlı taç kullandı. Çok güzel. Tiki takalar. PES'in klasik zaten. Bu sene o zaman tiki taka gördüysek yine bunlar Barcelona ile anlaşacaklardır. Tiki taka getirilecektir oyuna ayrıyetten. Ayağı havada duruyor. Burada Gnabry mi ne? Aynen Gnabry şey yıkıyor. Ayakkabı yıkıyor. Klasik o PES'in gol sevinci de ayağı havada kalıyor. Onları inşallah hallederler ama PES'te bazen onlar hala olan sorunlar. Ben artık biraz şeyi beklerim. Uzaktan şutların gelişmesini beklerim. Yıllardır PES'te ve FIFA'da abi gerçekçiliği artırmak için uzaktan gol attırtmıyorlar. Çok nadir uzaktan gol oluyor. Lan bunlar Rodelli'yi hiç mi izlemiyorlar Daily Spor açıp? Adam full jeneriklik gol atıyor. Yani uzaktan gol atmak gerçekçiliği azaltmasın diye o kadar zor ki şu anda PES ve FIFA'da. Çok abi uzaktan olmuyor gol ya. Ve özellikle PES'te mesela Panenka vuruşu diye bir şey var. Panenka ile gol olmuyor. Şuraya atlayabiliriz. Genel olarak oyun şu an demo bile olmayan bir oyun için güzel. Oynanışı inşallah biraz daha el atarlar oyuncuların verdikleri tepkilere. Şu animasyonları çeşitlendirmeleri lazım hakeme itirazla. Hep aynı itirazlar ama animasyonlarda genel olarak bir sıkıntı var. Penaltı. Bakalım penaltıyı değiştirmişti. Abi Lewandowski'ye baksana da çok kötü duruyor. Tükürükle yapıştırılmış gibi şu anda Lewandowski sahaya. Gol oldu. Yani penaltıda hızlı bir vuruş kaleye yakın olduğu için abi. Ağlar duvar gibi ya, duvar gibi böyle oluyor. Normalde olması gereken şudur yani abi. Burada duvara vuruyor şu. Sallanmıyor abi ağlar, çok kötü. Oo, kolu komple içeri girdi. Bak bak ağlara çok dikkatli bakın. Abi çok hafif sallanıyor.
Daha fazla sallaması gerekiyor. Bunu yıllardır bak şu taraftarlara el atması lazım. Şu taraftarlara bakar mısınız? Bakın şimdi taraftarlara göster. Bak şu adama iyi bakın. Şu adama arkadaşlar. Şu adama çok net bir şekilde bakın. Şunlara bakın. Şunlara bakın. Maç bu tarafta oynanıyor. Adam yani maç burada oynanıyor. Tamam bakın baktığım yerde oynanıyor. Adamlar böyle izliyorlar maçı. Bir de yani Bayern Münih'li oyuncular. Penaltıda totem mi yapıyorlar? Neydi? Bakar mısınız? Bütün taraftarlar, hiçbir taraftar Lewandowski'ye bakmıyor. Hepsi başka tarafa bakıyor. Taraftarları çok kötü ya. Frikikten gol olur mu? Ronaldo at. Oo güzel. Güzel güzel. İnşallah oynarken de görürüz bunu bol bol. Barajın üstünden Panenka değil de farklı bir vuruş ama güzel. Tam Cristiano Ronaldo'nun golü. Panenka değil ya. Panenka diyorum. Ölü yaprak vuruşu. Knuckleball muydu neydi? Yani toparlayacak olursak animasyonlara el atacaklardır. Taraftarlara el atmaları lazım. Grafikler güzel ama bence bir tık daha geliştirilebilir. Çünkü bir yıl biz bu Unreal Engine'a geçtikleri için bekledik. 2021'den bir tık daha iyi bir grafik olması oyuncuları üzer ama grafikler kötü değil. Sadece daha iyi olmasını bekliyoruz. Bir yıldır oyun çıkmadığı için. Çimenlere el atmaları lazım. Çimenler pastel boya gibi. Taraftarları saydım mı tam hatırlamıyorum. Taraftarları %100. Taraftarları hatta var ya hani oyun nasıl yapılıyor bilmiyorum da taraftarlar için ayrı bir dosya varsa direkt delete edip yeniden yapmaları lazım. Çok kötü çünkü. Şu an bir aklıma geldi bakayım, formaların oyuncuların üzerindeki duruşları güzel gözüküyor. Böyle saçma bir kol boşluğu falan yok. Şöyle bir boşluk vardı yani. Adam böyle duruyor. Forması böyle duruyor. Biri sürekli çekiyormuş gibi formalar üzerlerine güzel olmuş. Ondan sonra bakın kameraman mesela, yani taraftarın olayı gene bu. Abi nereye çekiyorsun sen? Sen nereye bakıyorsun? Bak bir bu bakıyor oyunculara. Bak bu kameraman nereye çekiyor falan mesela. İlginç animasyonlara bayağı bir bakılması lazım. Böyle PES 2022'nin demo öncesi bir demosu çıkmış gibi oldu. Onu inceledik sizlerle hep beraber. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.